Evet. Mercan, o aşk hikayesinin kahramanı kimdi? Hani kız Juliet'te. Çocuk?
Romeo amirim.
Hah. Romeo. İşte karşımızda bizim varoşun Romeo'su. Romeo, ne yaptın oğlum sen? Öğretmiyorlar mı size? Mafyada yapmayacağın ilk iş patronun manitasıyla yatmayacaksın. Sen nasıl hayatta kaldın? Hı? Sen hayattasın ama Suat değil. İşte bu kardeşimizin adı da Nusret. Hapse düştü ama oradan daha bilinçli bir pislik olarak çıktı. Değil mi? Rütbeli pislik oldu. Diğerleri iyi çocuk. Biraz saflar ama bu başka. Bu tam benim adamım.
Ulan şu halinle uğraştığın işlere bak. Oğlum kovalasak 10 metre kaçamazsın lan.
Ben bu işlere başladığımda bu kadar kilolu değildim.
Ne yaptın sonra? Arkadaşlarını mı yedin?
İnsanın bedeniyle ilgili bu tür şakalar da artık ırkçılık sayılıyor.
Doğru söylüyor.
Ama yine de arkadaşını yemeseydi iyiydi.
Anlat bakalım. İri kıyım. Suat'ı kim ve neden vurdu? Nasılsın bakalım Can?
Nasıl olalım?
Tekrar başın sağ olsun.
Eyvallah.
Seni uyardım. Ya benimlesin ya da karşımdasın dedim.
Ben de cevabını vermiştim.
O cevap yüzünden buradasın zaten.
Tutuklu muyuz? Avukatımı istiyorum.
Daha savcıyla bir şey konuşmadım. Önce sizinle bir görüşeyim istedim.
Ben anlamıyorum. Can bizden gidiyor. Bizden adam ölüyor. Biz yine buradayız.
Anlasana oğlum, sizi daha çok seviyorum işte. Bak Cem, sana teklifimi bir de bu şekilde yapmak istedim. Eğer bizimle Bir saate sizi salarım.
Cevabım aynı. Muhbirlik yapacağıma gider cezamı yatarım.